Burada kimse yalnızca iyi yüzmeyi öğrenmiyor. Kendi içindeki potansiyeli tanıyor, sabrı, disiplini ve mücadeleyi hayatın geneline taşıyor.
Suyla tanışmam bir spor tercihinden çok hayatım beni ısrarla ittiği bir yol gibiydi. Suyun içinde düşüncelerim daha kontrollü ve daha anlaşılır geliyordu. Bu yüzden sporculuk benim için sadece antrenman saatlerinden ibaret değil, beni büyüten, zorlayan ve olgunlaştıran bir öğretmendi diyen Alas Gelişim Spor Kulübü kurucusu ve değerli spor insanımız Suna Beyza Demir hocamızı sizlere anlatacağım. İstanbul'da verdikleri yüzme eğitimleriyle Türk sporuna harika katkılar sunmak için ellerinden geldiğini yaptıklarını gururla ifade eden Beyza hocamla sizleri baş başa bırakıyorum.
Su bana ne kattıysa ben de başkalarına onu aktarabilirim. Alas Gelişim Spor Kulübü de aslında tam olarak bu düşüncenin vücut bulmuş hali. İnsanların hayatına dokunan, güven veren ve gelişimi önceleyen bir yer oluşturma hayaliyle ortaya çıktı. Benim için en büyük kazanım suyu ilk günkü heyecanla seven sporcular yetiştirebiliyor olmak. Kulübümün en gurur duyduğum yanı da bu. Hedefimiz ise çok net. Hem bireysel hem takım bazında daha fazla sporcuya ulaşmak, yüzmeyi güvenli ve doğru bir kültür haline getirmek. Yani sadece sporcu yetiştirmek değil, iyi insanlar yetiştirmek. Ülkemizde yüzmeyi gözlemlediğimde ise hem umut görüyorum hem sorumluluk hissediyorum. Evet, branş büyüyor, ilgi artıyor ama aynı zamanda doğru antrenman anlayışına ve bilimsel yaklaşıma her zamankinden çok çok daha fazla ihtiyaç var. Bu yüzden kendimi sadece bir antrenör olarak değil, aynı zamanda bu gelişime katkı sunmak zorunda hisseden bir spor insanı olarak görüyorum.
Türkiye'de yüzme branşının çok daha ileri seviyeye gidebileceğini de belirten Beyza Hocam, yeter ki bizler bilgimizi, tecrübemizi ve tutkumuzu paylaşmaktan vazgeçmeyelim. Ben de elimden gelenin fazlasını yapmak için Alas Gelişim Spor Kulübü olarak her zaman buradayız şeklinde konuştu. Beyza Demir'e bu röportaj için teşekkür ediyorum ve tüm ekibe de selamlarımı göndererek başarılar diliyorum. Sevgi ve saygılarımla Oğulcan Anır.